Herkese merhabalar. 9. bölüme hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin derinliklerinde gizlenmiş, trajik ve bir o kadar da büyüleyici bir şehre götüreceğim. Pompei. Pompei'nin kuruluşundan Vezüv Yanardağı'nın patlamasına, insanların günlük yaşamından arkeolojik keşiflere kadar pek çok ilginç konuyu ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Ve her zaman olduğu gibi yorumlarınızı ve fikirlerinizi beklediğimi hatırlatmak istiyorum. Abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte eğlenerek öğrenmeye var mısınız? Pompei, Antik Roma İmparatorluğu'nun önemli şehirlerinden biriydi. Bu şehir İtalya'nın güneyinde, Napoli yakınlarında yer alıyordu. Yer alıyor hala da. Pompei'nin kuruluşu hakkında kesin bir bilgi yok ama M.Ö. 7. veya 6. yüzyılda Osci halkı tarafından kurulduğu düşünülüyor. Osci halkı İtalya'nın güneyinde yaşayan ve Latince konuşmayan bir topluluk. Bu halk Pompei'yi kurarken şehrin ticaret yollarına olan stratejik konumunu göz önünde bulundurmuş olabilir. Yani şöyle düşünün, milattan önce veya işte 7. veya 6. yüzyıldan kasıt, o tarihte Türkiye'de Lidyalılar parayı icat ediyor. Yunanistan'da ilk olimpiyat oyunları düzenleniyor. Epey eski bir zaman yani. Pompei aslında Akdeniz'in önemli ticaret noktalarından biriydi. Çünkü tarım ve ticaret merkeziydi. Şehirde lüks villalar, tapınaklar, tiyatrolar ve çeşitli kamu binaları bulunuyordu. Bu da demek oluyor ki şehirde her zaman bir hareket ve canlılık vardı. Pompei hakkında ilginç bir bilgi ise Pompei halkının Vezüv'ün bir yanardağ olduğunu bilmemesi. Yani dağın sadece bir dümdüz dağ olduğunu düşünüyorlardı ve bu nedenle zaman zaman yaşanan depremleri ciddiye almıyorlardı. Çünkü bölgede sismik aktiviteler oldukça yaygındı. Depremler aslında yanardağdaki hareketlilikten kaynaklanıyordu tabii ki. Ama Pompei halkı bunu doğal bir süreç olarak görüyordu. Ancak bu depremlerden sadece birkaç gün önce Pompei halkı Vulkan Festivali'ni kutlamıştı. Nedir bu festival? Vulcanalia olarak bilinen bu festival Roma tanrısı Vulkan'a adanmış bir şenlikti ve her yıl 23 Ağustos'ta kutlanıyordu. Vulkan, Roma mitolojisinde ateşin ve volkanların tanrısı olarak bilinir. Bu festivalde tanrıyı onurlandırmak, yani Vulkan'ı onurlandırmak ve volkanik faaliyetlerin neden olabileceği zararları önlemek için çeşitli ritüeller gerçekleştirilirdi. Örneğin festivallerde işte ateşler yakılır, balıklar tanrı Vulkan'a kurban edilirdi gibi festival etkinlikleri. Ama ne yazık ki bu kutlamanın hemen ardından, yani 24 Ağustos 79 yılında, yani hemen bir gün sonra Vezüv Yanardağı patladı ve Pompei'yi yok etti. Çok da demek ki işe yaramıyormuş. Yani milattan sonra 79 yılında Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla Pompei tamamen değişti.
Bu olay da günümüzden yaklaşık 1944 yıl önce gerçekleşti. Yine tam hayal edebilmeniz için o dönemde başka neler olduğuna örnek vermek istiyorum. Roma İmparatorluğu'nda Roma'da Kolezyum inşası daha yeni tamamlanmıştı. Pompei patladığında. Daha doğrusu Vezüv Yanardağı patladığında. Vezüv Yanardağı'nın patlaması jeolojik ve volkanik süreçlerin bir sonucu olarak gerçekleşti. Yanardağın altında biriken magma basınçla birlikte yüzeye çıkmaya başladı. Patlama anında yanardağdan büyük miktarda kül, lav ve gaz püskürdü. Bu durum sadece Pompei değil tabii ki çevresindeki diğer şehirleri de etkiledi. Patlama birkaç gün sürdü ve sonuçları da oldukça yıkıcıydı. Patlamanın gerçekleştiği gün rüzgarın kuzeybatıdan esmesi kül ve gazın geniş bir alana yayılmasına neden oldu. Aslında bu da enteresan bir bilgi. Bölgede rüzgar genellikle güneydoğudan eserdi. Bu da aslında yine o gün güneydoğudan esseydi külün denize doğru gitmesini sağlardı. Ama o gün kuzeybatıdan estiği için maalesef etkilerini çok yaşadılar. Ama güneybatıdan esseydi dediğim gibi patlamanın etkileri çok daha az yayılabilirdi. Vezüv Yanardağı'nın toplamda yaklaşık 50 kez patladığını biliyoruz. 18. yüzyıldan bugüne kadar ise 20 kez patladı. En sonunda 1944 yılında patladı ve bu patlamada 26 kişi hayatını kaybetti. Günümüzde Vezüv'ün tekrar patlama ihtimali hala bulunmakta. Bu nedenle de zaten sürekli izleme ve acil durum planları hazırlanmakta. Patlamanın anlık etkileri ise oldukça dramatikti. Şehirde yaşayan insanlar ne olduğunu anlayamadan tabii ki kendilerini bir felaketin ortasında buldular. Lav ve kül akıntıları evleri, dükkanları ve kamu binalarını yutarak şehri tamamen kapladı. İnsanlar sokaklarda ve evlerinde lav ve kül altında kalarak can verdiler. Patlama sırasında gaz ve kül bulutlarının yoğunluğu insanların nefes almasını zorlaştırdı. Aslında birçok kişi lavdan değil de kül bulutlarından nefessizlikten hayatını kaybetti. Bu olay Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının yarattığı yıkıma aslında benzetilebilir. Hiroşima'da yaklaşık 140 bin kişi, Nagasaki'de 70 bin kişi, Pompei'de ise 16 bin kişi hayatını kaybetti. Patlama öncesi Pompei'de günlük yaşam nasıldı diye aklınıza gelirse. Arkeolojik kazılar sayesinde Pompei'deki yaşam hakkında birçok bilgi aslında sahibiz. Şehirde zengin ve fakirlerin yaşamları, sosyal aktiviteler, dini ritüeller ve ticaret faaliyetleri oldukça canlıydı. İnsanların son anları kazılarda bulunan kalıntılardan anlaşıldığı kadarıyla oldukça dramatikti. Pompei'deki gösterişli evler, zenginlerin lüks yaşamlarını gözler önüne sererken kölelerin ve alt sınıf halkının daha zor koşullarda yaşadığı bariz bir şekilde anlaşılıyor. Şehir nüfusunun yaklaşık %40'ı bu arada kölelerden oluşmakta. Geri kalanı ise özgür vatandaşlar ve asiller. Peki Pompei ne zaman ve nasıl keşfedildi? Pompei'nin keşfi ve arkeolojik kazıların başlangıcı ise 18. yüzyıla dayanıyor. İlk olarak 1599 yılında Domenico Fontana tarafından keşfedildi ancak kazıları başlanmadı.
1748 yılında ise Karl Weber ve Roque Joaquín de Alcubierre adlı İspanyol mühendisler tarafından ciddi kazı çalışmaları başlatıldı. Bu kazılar Avrupa'da büyük bir heyecan yarattı ve antik dünyanın keşfine olan ilgiyi oldukça artırdı. Kazılarda ortaya çıkan önemli yapılar, eserler ve freskler Pompei'nin zengin kültürel mirasını aslında günümüze taşıdı. Lav ve küller altında korunmuş halde bulunan evler, dükkanlar ve kamu binaları Pompei'nin ekonomik ve sosyal yapısını anlamamıza yardımcı oldu. Nasıl? Örneğin forum, büyük tiyatro ve Villa di Misteri gibi yapılar şehrin görkemini oldukça gözler önüne serdi ve o dönemdeki toplumsal yapıyı ve binaları bize göstermiş oldu. Patlamanın ardından kalan eserler ve evler kül tabakasının koruyucu etkisi sayesinde günümüze kadar oldukça iyi şekilde korunmuş oldu. Bu kül tabakası yapıları ve hatta insan kalıntılarını muhafaza etti. Bu sayede de Pompei'nin detaylı şekilde incelenebilmesine olanak sağladı. Pompei dışında Vezüv Yanardağı'nın patlamasından etkilenen diğer şehirler de var elbette. Herculaneum ve Stabia gibi şehirler de lav ve kül altında kaldı ve kazı çalışmaları bu şehirlerde de tabii ki yapıldı. Bu şehirdeki kazılar Pompei'deki gibi önemli bilgiler sunmakta. 18. yüzyılda Pompei'nin yeniden keşfi Avrupa'da büyük bir etki yarattı. Pompei'nin sanat ve edebiyat üzerindeki etkileri de büyüktü. Pek çok sanatçı ve yazar Pompei'nin trajik hikayesinden ilham aldı ve eserlerinde bu konuyu işledi. Özellikle Johann Wolfgang von Goethe Pompei'yi ziyaret ettikten sonra yazdığı eserlerle ilgili İtalya Seyahati adlı bir eseri var ve Pompei'nin sanat dünyasındaki yerini oldukça pekiştirdi bu eser. Pompei'nin popüler kültürdeki yeri de oldukça önemli. Şehir birçok film, kitap ve belgesele konu edildi. Ayrıca Pompei'nin turistik önemi de zaten söylemeye gerek yok, oldukça büyük. UNESCO Dünya Mirası listesine de 1997 yılında dahil edildi. Her yıl milyonlarca turist Pompei'nin antik kalıntılarını görmek için bölgeyi ziyaret etmekte. Günlük ortalama 10 bin ziyaretçi gidiyor ve bu bölgeye gidip tarihi şehri gezip görmekte. Kazılarda bulunan insan ve hayvan kalıntıları Pompei'nin trajik hikayesinin canlı kanıtlarıdır. Patlama sırasında korunmuş halde bulunan insan vücutları bu felaketin dehşetini gerçekten gözler önüne serer. Örneğin Fugitives adlı bir grup, adı verilen grup daha doğrusu. Hani herkesin aslında daha önce fotoğraflarda gördüğü birbirine sarılan insanların olduğu grup bu. Bu kalıntılar patlamanın insan üzerindeki dramatik etkilerini anlamamıza yardımcı olur. Pompei'deki yapıların inşaat teknikleri ve mühendislik başarıları da dikkat çekici. Romalıların su sistemleri, yollar ve diğer altyapı projeleri dönemin teknolojik seviyesini gözler önüne seriyor. Romalıların inşaat ve mühendislik konusundaki ustalığı Pompei'deki yapıların dayanıklılığında kendini zaten gösteriyor. Patlamanın sosyal ve ekonomik etkileri de oldukça büyük.
Pompei ve çevresindeki sosyal ve ekonomik yapı bu felaketten büyük ölçüde etkilendi. Patlamanın ardından bölge uzun bir süre yeniden yapılanma sürecine girdi. Bu süreç bölgedeki insanların yaşamlarını ve ekonomik faaliyetlerini de tabii ki derinden etkiledi. Kazılarda bulunan değerli eşyalar, paralar ve günlük yaşamdan kalıntılar Roma dönemi hakkında çok önemli bilgiler sunuyor. Bu bulgular dönemin ekonomik ve sosyal yapısını anlamamıza yardımcı oluyor. Pompei'nin gizli hazineleri antik Roma'nın zenginliğini ve kültürel çeşitliliğini gözler önüne sermekte. Örneğin Pompei kazılarında keşfedilen bir bilgi Roma döneminde kölelerin çalışma ve yaşam koşullarının ne kadar zor olduğunun anlaşılmasını verebiliriz örnek olarak. Önceden kölelerin günlük yaşamlarının daha iyi olduğu düşünüldü ancak kazılarda bulunan kalıntılar kölelerin zor ve çetin koşullar altında yaşadığını ortaya koydu. Pompei'nin keşfi tarihte yanlış bilinen birçok bilginin de düzeltilmesini sağladı. Örneğin Roma dönemi hakkında birçok yeni bilgi elde edildi. Pompei'deki kazılar Romalıların günlük yaşamlarını, sosyal yapılarını ve ekonomik faaliyetlerini detaylı bir şekilde ortaya koydu. Şehirde bulunan dükkanlar ve pazar yerleri ticaretin nasıl yapıldığını ve ekonomik ilişkilerin nasıl işlendiğini anlamamıza yardımcı oldu. Ayrıca evlerde bulunan freskler ve mozaikler Romalıların sanata ve estetiğe ne kadar önem verdiklerini göstermekte. Pompei'nin korunmuş yapıları sayesinde antik dönemin günlük yaşamı hakkında daha net bir anlayışa sahibiz. Örneğin Romalıların yemek kültürü, mutfaklarda bulunan yiyecek kalıntıları ve yemek pişirme araçları sayesinde anlaşıldı. Eğlence alışkanlıkları, tiyatrolarda ve amfitiyatrolarda bulunan sahne ekipmanları ve gladyatör dövüşlerine dair kalıntılar ortaya çıktı. Yine tabii ki bu bize Romalılar hakkında fikirler verdi. Ayrıca hamam kalıntıları ve kişisel hijyen araçları Romalıların banyo alışkanlıklarını ve temizliğe verdikleri önemi bize gösterdi. Patlamadan korunmuş yazıtlar ve grafitiler Romalıların günlük iletişim biçimlerini, esprilerini hatta ve toplumsal ilişkilerini anlamamıza yardımcı oldu. Tüm bu bilgiler Antik Roma'nın sosyal, kültürel yaşamını derinlemesine anlamamızı sağladı. Tabii ki tarihsel perspektifimizi de genişletmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugün Pompei'nin büyüleyici ve trajik hikayesini anlattık. Umarım bu bölüm Pompei'nin tarihine ve kültürel mirasına dair merakınızı gidermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.